Günaydın herkese, merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün planlanmayan plansız anı görüntüleme, plansız anı anlatma, PARE yöntemini anlatacağız. Hepinize merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Ben iyiyim.
İyiyim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhabalar. Geçen ders plansız anı resimleme, çocuklara ses ve harf öğrenme nasıl olacak? Bunları detaylandıracağımdan bahsetmiştim. Özel gereksinimli çocuk ses ve harf öğrenme. Öncelikle özel gereksinimli çocuk harfleri ve sesleri nasıl öğrenecek? Normal şekilde simgesel olarak tahtaya ya da herhangi bir şekilde bir harfi A, B, C'yi yazarak ya da görsel olarak kart olarak gösterdiğimizde özel gereksinimli çocuklar şaşırmakta, bu simgeleri anlayamamaktadır. Peki bu çocuklara bu harfleri, bu sesleri nasıl öğreteceğiz? Daha önce geçen hafta söylemiştik. Yalçınkaya ya da PARE dediğimiz bu yöntemi geliştiren eğitim odyoloğu Fulya Yalçınkaya ve eğitim odyoloğu uzman Işık Sibel Küçükünal'ın yaptığı modelde bizim eğiticimizden öğrendiklerimiz ışığında bu modeli size anlatmaya çalışacağız. Öncelikle bir yastık kılıfı alacağız. Şu şekilde. Yani yastık kılıfının rengi, şekli çok önemli değil. Amacımız bu yastık kılıfına bazı nesneleri, cisimleri, oyuncakları koyabilmek. İkincisi, içine evdeki bulunan nesnelerden, oyuncaklardan 20 ile 15 arası ilgili harfi, mesela B harfini. İlk B harfiyle başlıyoruz. Onları koyacağız. Bunlar neler? Yastık kılıfımızın içinde B harfiyle başlayan nesneleri ritmik, melodik, hızlı bir şekilde dokundurup gösterip başka bir kılıfa koyacağız. Uygulamayı bu şekilde yapacağız. Evet, uygulamayı nasıl yapacağız? Bu nesneleri, mesela biber, biberon, battaniye. Çocuğun yanına geleceğiz. Bu uygulamayı sabah akşam yapacağız. Öncelikle bu harf öğrenmede Mustafa'da neler gelişti, ne zaman başladı? Bunları göstermek istiyorum size. Bu uygulamada öncelikle kendinize böyle bir defter edinmeniz gerekiyor. Yaptığınız her şeyi hem not etmek, hem ilerlemeyi kaydedip kaydetmediğinizi test etmek, hem de aşama aşama neler yaptığınızı görmek açısından bu defter çok önemli. Mesela B harfini Mustafa Temmuz'un 12'si 2014'te öğrenmeye başlamış. İlk öğrenmeye başladığında şaşırdı. Torbanın içindekilerin hepsini almaya çalıştı. Bunların hepsini atmaya çalıştı. Ama biz yılmadık. 2014, 2017. Bakın J harfini 2018'de ki biz o zaman Kütahya'dan Ankara'ya sürekli gelişler gidişler yapıyorduk eğitmenimize ulaşmak için. Sonuç olarak birinci turda bütün harfleri, sessiz harfleri Mustafa bitirdi.
Daha sonra daha iyi pekiştirmesi açısından ikinci tura başladık. İkinci turda B harfini yaptı ama Mustafa, evet görüyorsunuz artık bütün harfleri öğrenmişti. Bu defterimizde biz ayrıca neyi göstermek istiyorum size? Pare kartı dışı öğrendiği sözcükler. Mustafa'nın 2014'te, 2015'te, 2016'da, 2017'de ilk çıkardığı kelimeleri burada gösteriyoruz. Biraz sonra pare yöntemini anlattığımda bunu daha iyi anlayacaksınız. Bu defter çok önemli. Çünkü çocuğunuzun nasıl geliştiğini gösteriyor. Mesela eylem olarak yandı, doydu, tattı, doğradı, temizledi, bastırdı, taktı, çaldı, yırttı, yazdı, çarptı, çağırdı, doldurdu, yaktı, sıktı, giydi, döktü, saydı. Bütün bu eylemleri biz bu yöntemle yazarak, çizerek, görsel, dokunsal olarak hepsini çalıştık. Ve toplamda 50 kelimeye ulaştığında artık bu çocuk beynin sağ ve sol yarım küresi konuşma eylemini daha iyi algıladığı için doğal sesleri tanıma, doğal sesleri öğrenme, alfabeyi öğrenme gibi işlemsel becerileri çok iyi geliştirmeye başlıyor. Özel gereksinimli çocuk öğrenme ve konuşma çalışmasına devam ediyoruz. Geçen ders ayrıntılı bir şekilde daha da ayrıntılı olacağımı, plansız anı resimleme pare yöntemini oğlumuza nasıl uyguladığımızı, ne anlama geldiğini sizlere daha açık açık anlatacağımı ifade etmiştim. Evet, pare nedir? Gerçek hayat, ev merkezli, işitme, dil, konuşma terapisi yöntemidir. Bizim çocuklarımızın özel olduğu, diğer çocuklar gibi öğrenme süreçlerini yaşamadığı, yaşayamadığı için de normal hayata hem uyum sağlamakta hem de öğrenmede güçlük çektiği gerçeğiyle yüzleştikten sonra acaba biz çocuklarımızı nasıl geliştiririz sorusuyla gerek uzmanlar gerek araştırmacılar bu yönde çalışmalar üretmiş ve bu yöntem 2014'ten 2018'e kadar düzenli olarak biz uyguladık. Sizinle paylaşarak, size bunları anlatarak kendi deneyimlerimizi size aktarmak istiyorum. Pare, plansız anı resimleme nasıl yapacağız? Yani bu nasıl bir şeydir? Doğal yaşam içinde yaptığımız, uyguladığımız nesneyi, olayı çizme, gösterme, çağrışım yoluyla kelimeyi gösterme, tekrar ettirme ve konuşarak ses ve kelimeyi çıkarmasını sağlamaktır. Aynı harfleri ve sesleri simgesel olarak gösterdiğimizde başarılı olmadığımız gibi bu çocuklarda kelimeleri ve nesneleri de bu buzdolabı, bu perde, bu televizyon şeklinde sadece söylemek havada kalmakta, çocuğun öğrenmesini gerçekleştirememekte ve çocuk dış dünyaya yabancı kalmaktadır. İşte bu yöntem çocukta kelimeleri görerek, işiterek, dokunarak daha sağlıklı öğrenmesini sağlamaktadır.
Özel gereksinimli çocuğumuza pareyi nasıl uygulayacağız? Öncelikle birinci adım, pare için gün içinde 5 tane kart kelime hazırlayacağız. Çocuğumuzun yanına gelip, örneğin elimizde bardak var. Gerçek yaşamın içinde yaptığımız elimizdeki bu bardak olgusunu çocuğumuza, birinci kelimemiz bardak, elimizde bardak, çocuğumuzun yanına gidip gösterip soru soracağız. Bardakla resmimizi çizip elinde ne var diye soracağız. Bardak diye söyleyeceğiz. Hemen örneklendirelim. Bardak kelimesi. Annenin elinde ne var? Bardak. Bunu çocuk yaşarken bizim elimizde bardağı görecek. Bardağa dokunacak ve biz bunu hızlı bir şekilde resimlendirip kart haline getireceğiz ve bu yaşadığı anı bir şekilde kaydetmiş olacağız ve çocuğa diyeceğiz ki annenin elinde ne var? Bardak. Çocuk hem bardağı görecek, hem B harfini görecek, hem bardak kelimesini görecek. Bu yaşadığı şeyi biz bu karta kaydedeceğiz. Çizmemizin güzel olması gerekmiyor. Sadece annenin elinde bardak olduğu anı hatırlaması çok önemli. Gün içinde 5 tane kart oluşturacağız. Evet. İkinci kelimemiz, annenin elinde ne var? Kaşık. Bunu da gene elimizde bir kaşık ve tabakla çocuğun yanına gelip kaşıkla bir şey yiyip elimize kaşığı alıp annenin elinde ne var kaşık deyip hızlı bir şekilde çizip resimlendirip, çizmemizin güzel olması gerekmiyor. O anı kaydetmemiz, çocuğa görsel hafızasını canlandırmamız ve kelimeyi hem görerek hem duyarak hem dokunarak yaşamasını sağlamamız için bu yöntem geliştiriliyor. Kaşık diyeceğiz. Sonrasında mesela çilek yiyoruz. Anne çileği neyle yiyor? Çatal diyeceğiz. Dördüncü kelimemiz ne? Anne kağıdı neyle yazdı? Kalem. Ve son olarak beşinci kelimemizde anne evi neyle süpürdü? Süpürge. Bunu da hemen hızlı bir şekilde evi süpüreceğiz. Eğer süpürüyorsak sonra süpürgeyi göstereceğiz. Çocuğa soru soracağız. Anne evi neyle süpürdü diyeceğiz. Bunu çizimlendirip resimlendirip süpürge diyeceğiz. Bu şekilde çocuk yaptığımız eylemi, işi hem görecek hem de biz bu anı kaydetmiş olacağız. Bundan sonraki aşamada bu hazırladığımız 5 kartı uygulama aşamasında günde 5 ya da 6 defa çocuk otururken herhangi bir şekilde başka şeyler de yapsa bu kartları getireceğiz. Başlayacağız. Anne evi neyle süpürdü? Süpürge. Hem göstereceğiz hem karta dokunacağız. Çocuğun o anı tekrar hatırlaması, yaşamasını sağlayacağız. Çağrışım yoluyla İşitsel, görsel olarak, dokunsal olarak çocuğa anı hatırlatıp süpürgeyi, nesnesini, kelimesini öğretmiş olacağız. Diğer bütün 5 kelimeyi de tekrar edeceğiz. Bir hafta boyunca bu 5 kelime üzerinde çalışacağız. Çocuğun bu kelimeleri ve sesleri çıkarmasını ve tanımasını sağladıktan sonra ikinci hafta başka kelimelere geçeceğiz. Ve bu yöntem bu şekilde devam edecek. Hoşçakalın. Bir dahaki yayınımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Yiçiya kalın.
Kendinize iyi bakın.
Yadırın.
Bizimle kalın.
Yıkarın.
Önümüzdeki hafta uygulamayı göstereceğiz.
Yada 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 sıfırdı.
Parede tüm anlattıklarımızı uygulamalı olarak aşama aşama göstereceğiz.
Ya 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 ya. Açayım.
Kendinize iyi bakın. Bye.
Bye.